Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişli, ajurlu, yazlık, mevsimlik, yelek ve hırkalarda kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. Şöyle ipime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza başlayalım. Modelim için öncelikle ilmeklerimi şişime atarak başladım. Ben lastik örmeden direkt sizlere modeli anlatmaya başlayacağım. Siz beğendiğiniz bir lastiği ördükten sonra üzerine modeli kurmaya başlayabilirsiniz. İlmek sayımız on ve onun katlarından oluşmaktadır. Artı beş ilmek daha modele ilave ediyoruz. Kenarlara da birer tane kenar ilmeği ekledim. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Dediğim gibi lastik örmeden başlıyorum. Kenar ilmeğimi de ilk sıra olduğu için burada örüyorum. Arkasından gelen bütün ilmekleri bir sıra boyunca düz örüyorum. Lastik örmediğim için ön yüzden bir sıra düz örüyorum. Modelinin kuruluşuna da arka yüzden başlıyoruz. Şimdi bu sıramızda ilmeklerimizin tamamını düz örüp tamamlayalım. Sıra sonuna kadar gelelim. Bir sıra düz ördüm. Şimdi ilk sıramla başlıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek düz ördükten sonra bir defa artırma yapıyorum. Bir ilmek örüyorum. İkinci defa artırmamı yapıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Üçüncü defa artırmamı yaptım. Üçüncü ilmeğimi ördüm. Dördüncü defa artırma yaptım. Dördüncü ilmeğimi ördüm. Beşinci defa artırmamı yaptım ve beşinci ilmeğimi ördüm. Burası bir model oluyor. Devamında tekrar beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek tekrar düz ördükten sonra artırmamı yapıyorum. Bu bir. Tekrar birinci ilmeğimi örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum.
Üçüncü artırmamı yaptım. Üçüncü ilmeğimi ördüm. Dördüncü artırmamı yaptım. Dördüncü ilmeğimi ördüm. Beşinci artırmamı yaptım ve beşinci ilmeğimi ördüm. Toplamda beş defa artırma yaptık ve beş ilmeğimizi ördük. Kenarda son beş ilmeğim kaldı. Kalan bu ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Başlangıçta beş düzle başlamıştık. Sonunda da beş düz ilmekle bitiriyoruz. Ve bir de kenar ilmeği. Modelimin tekrar ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Tekrar buradaki beş ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Artırma yaptığım ilmeklerim vardı. Bu sırada ilmeklerimi açıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Artırdığım ilmeklerimi açtım. Toplamda beş ilmeğim var. Şimdi bunları sol şişime aktarıyorum. beş düz ördükten sonra burada şişin üzerine ipimi iki defa doluyorum. Ve bu beş ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Mutlaka başında ve sonunda çift dolayıp artırma yapıyoruz. Yani burada iki ilmeğimiz oldu. Eksilen ilmeklerin yerini burada çift dolamış olduğumuz ilmekler tamamlayacak. beş ilmeği düz ördükten sonra tekrar hemen bitişinde iki ilmeği şişin üzerine doladım. Arkasından beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek düz ördükten sonra buradaki ilmeklerimi, artırmış olduğum ilmeklerimi açıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Açtığım ilmeklerimi tekrar sol şişime aktarıyorum. beş ilmeği örmeden önce mutlaka çift dolayıp şişin üzerine ipimi şu şekilde ilmeklerimi artırıyorum. Ve buradaki açtığım düz ilmekleri birlikte düz olarak örüyorum. Hemen arkasından iki defa daha şişin üzerine ipimi doladım. Kalan beş ilmeğimi de düz olarak örüyorum. beş düz ve bir de kenar ilmeği. Ön yüzden de sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi tekrar örgümüzün arka yüzüne geliyoruz. Modelimizde kaydırma yapıyoruz. Şöyle örgümün hemen arka yüzüne geliyorum. Modellerimizin üzerine düz ilmekleri, düz ilmeklerin üzerine de modellerimizi kuruyoruz. Şimdi burada beş düzle başlamıştık. Bu beş düzün üzerine artırmalarımızı yapıyoruz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Öncelikle artırma yapıyorum.
Bir düz, artırdım iki, tekrar ilmeğimi düz ördüm, artırdım üç, tekrar üçüncü ilmeğimi ördüm, dördüncü defa artırmamı yaptım, dördüncü ilmeğimi ördüm, beşinci defa artırmamı yaptım ve beşinci ilmeğimi ördüm. Toplamda beş defa artırma yaptık. Şimdi modelimiz artık bu tarafa kaymış oldu. Burada çift doladığım ilmeklerim vardı. Öncelikle bu başındaki birinciye çift doladığım ilmeği düz örüyorum. Burayı bırakmıyorum. İpi arka tarafa alıyorum. Bu ilmeği ters örüyorum. Burada bir ajur oluşmuş oldu. Büyük bir boşluk oldu. Şimdi ortada kestiğim beş ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar çift dolamış olduğum ilmeğe geldiğim zaman başındakini düz olarak örüyorum. Tekrar ipi kendimden tarafa alıyorum. Diğer doladığım ilmeği de ters örüyorum. Tekrar burada artırmayla başlıyoruz. Modelimiz dediğim gibi kaymış oldu. Bir artırma, bir düz, artırmamı yapıyorum. Bir düz, artırmamı yaptım. Bir düz, tekrar artırdım. Bir düz, artırmamı yapıyorum ve bir düz. Toplamda yine beş defa artırma yapmış oldum. Model bölümüne geldiğim zaman tekrar çift doladığım ilmeğim var. Başındakini düz örüyorum. Arkasında çift doladığım ilmeği ipi kendimden tarafa alıp ters örüyorum. Ortadaki ilmeği düz örüyorum. Tekrar çift dolamış olduğum ilmeğin başındakini düz, hemen arkasındakini ters olarak örüyorum. Diğer beşli ilmeğe geldiğim zaman artırmamı yapıyorum. Bir ilmek düz, artırıyorum. Bir ilmek düz. Üçüncü defa artırdım. Üçüncü ilmeğimi ördüm. Dört, dördüncü ilmeğimi ördüm. Beşinci defa artırma yaptım ve beşinci ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ördükten sonra arka yüzden de ikinci modelin birinci sırasını tamamlamış olduk. Tekrar örgümün ön yüzüne geliyorum. Artırmalarımızı arka yüzden yapıyoruz. Ön yüze geldiğimiz zaman da artırdığımız ilmekleri açıyoruz. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Şimdi tekrar burada ilmeklerimi açıyorum. Modellerimiz artık bu düz ilmeklerin üzerine gelecek. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeği açtıktan sonra sol şişime aktarıyorum.
İki defa ipi şişin üzerine doluyorum ve bu beş ilmeği birlikte düz olarak örüp kesiyorum ve ilmek sayımı bire düşürüyorum. Hemen arkasından iki defa tekrar ipi şişin üzerine doladım. Ve buradaki beş ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek düz ördüm. Modelimiz dediğim gibi kaydı. Şimdi tekrar burada da ilmeklerimizi açıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Açtığım ilmeklerimi sol şişime aktarıyorum. Yine başında iki defa şişin üzerine ipimi doluyorum. Bu beş ilmeği birlikte toplayıp kesiyorum. Arkasından iki defa tekrar ipimi doladım. beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek düz ördüm. Devamında tekrar ilmeklerimi açıyorum. Tekrar buradaki ilmeklerimi diğer şişime aktarıyorum. Öncelikle iki defa ipimi doluyorum. beş ilmeği birlikte kesiyorum. İki defa şişin üzerine ipimi doladım ve bir de kenar ilmeğimi ördüm. İkinci modelin de ikinci sırasını ön yüzden tamamlamış olduk. Şimdi modelimizin tekrar arka yüzüne geldik. Birinci modelin tekrarını yapıyoruz burada. Şimdi bu sıramızda yapalım. Bir model daha göstermek istiyorum sizlere. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Tekrar artırma yapıyoruz buralarda. Şimdi burada bir modelimiz var. Çift doladığım ilmeğim var. Öncelikle bunu düz örüyorum. İkinci çift doladığım ilmeği ters örüyorum. Kestiğim ilmeklerin üzerindeki ilmeği düz örüyorum. Çift doladığım ilmeklerin başındakini düz, arkasında kalan ilmeği ters örüyorum. Burada yine artırma yapmamız gerekiyor. Şimdi modelimizde artık birinci modelin tekrarı olduğu için alt modeldeki modelin üstüne gelecek. Artırma yapıyorum. Bir düz. Artırma yapıyorum. İkinci düz. Artırdım. Üçüncü düz. Artırıyorum. Dört. Tekrar artırma yaptım. Beş. Şimdi burada da tekrar modellerimizi kaydırdık. Ve yine çift doladığım ilmeklere geldiğim zaman başındakini düz, hemen arkasındaki ilmeği ters.
Modelin üzerinde kestiğim ilmeği düz, çift doladığım ilmeğin başındaki ilmeği düz, arkasındaki ilmeği ters. Bir sonraki beşli ilmeğe geldiğim zaman artırmalarıma başlıyorum. Birinci artırmam, iki, üç, dört, beş. beş tane artırmamı tekrar yapmış oldum. Yine bir sonraki modele geldiğim zaman çift doladığım ilmeklerden başındakini düz, arkasındaki ilmeği ters, kestiğim ilmeği düz, çift doladığım ilmeklerin birincisini düz, hemen arkasındaki ilmeği ters örüyorum ve kenar ilmeği. Üçüncü modelin birinci sırasında ilk modelde yaptığımız gibi kurmuş olduk. Şimdi burada ilmeklerimizi açalım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra beş ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek düz ördüm. Şimdi model bölümüne geldiğimiz zaman ilmekleri tekrar açıyoruz. Arka yüzden artırma yapıyoruz. Ön yüzden de artırdığımız ilmekleri açıyoruz. beş ilmeği açtıktan sonra sol şişime aktarıyorum. İpimi çift olarak şişimin üzerine doladım. beş ilmeği tekrar burada alıp kestim. Tekrar çift olarak doladım. beş ilmek düz. Şimdi tekrar model bölümünde ilmeklerimi açıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Sol şişime aktarıyorum. Çift olarak ipimi doladım. beş ilmeği kesiyorum. Hemen arkasından tekrar çift olarak doladım. beş ilmek düz. üç, dört, beş. Evet, üçüncü modelimizi de tamamladık. beş düz ve bir de kenar ilmeği ördüm. Şimdi bir sonraki modele geçerken tekrar örgünün arka yüzünden başlıyoruz. Bu sefer ikinci modelin tekrarını yapıyoruz dördüncü modelde. Zaten bir ve ikinci modeli yaptığınız zaman diğer modelleri de aynı şekilde devam ettirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modelimi de altına bir lastik ördükten sonra beyaz ipimle büyük bir parçada hazırladım sizlere fikir olması için. Ben bu modeli çıkartırken bebe yünü kullandım. Yazlık, mevsimlik örgülerinizde merserize iplerle güzel bluzlar, yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. E, bebe yünleriyle güzel bir bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Örgümüzün arka yüzünden görüntüsü de ön yüzüyle hemen hemen zaten aynı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.